Geçen akşam bir yardım kampanyası oldu. Bir tanesi de oradan hocalardan bir tanesine telefon açtı. Hocam diyor. Hocanın gözleri açıldı fal taşı gibi. Ya dedim galiba büyük bir rakam geldi. Hocam diyor hemen bana gelin, hemen bana gelin dedi hoca. Benim komşum dedi, bir galerici arkadaş 50 milyar bağış yapmak istiyor. Hocam dedi ya bir yanlışlık olmasın, 50 milyar galerici falan. Şimdi bu galerici kardeş de ihtiyar bir abi, gördüm videosunu. Çok salim bir abi fakat ağız alışkanlığı hala geçmişte yaşıyor. 6-0'ın olduğu dönemde yaşıyor. Hani 5 TL veriyorsun, 5 milyon bu ya falan diyor. Ya 5 TL zihinde hala o 5 milyon diye hitap ediyor. Telefon açtım hocama da 50 bin TL göndereyim dedim. Fakat çocuklar beni aradılar. Baba sen ne yapıyorsun? Ocağımıza incir mi dikeceksin baba? <laughs> 50 milyar demişsin baba. Ya oğlum 50 milyar dediğim 50 bin TL dedim ben onu demek. Babacığım bütün millet bizi konuşuyor. Türkiye bizi konuşuyor baba. Allah aşkına çık televizyona bir şey yap, bir mesaj at, bir şey yap. Mahvolacağız. Allah onlardan razı olsun. Kim ne kadar yardım yaptıysa kardeşler, Allahü Teala bin mislini onlara daha dünyadayken versin. Amin.